Tarihi kalıntılar var ve bu ayakkabılarımızı çıkarıyoruz burada. Aslında veya kazı anında bulunan şeyler var, kalıntılar var. Kalıntıları boyama. Burası erkeklerin. Hadi gelin. Yeniden işte şu minare yık petekler var. Bu mermer büyük kalın taşların üst üste konulup o abdest alma yerini göstermiş. Mesela gezerken gördüklerimi Selçuk'ta İsabey Camii var. Tarihi bir cami, çok eski bir cami. Şimdi buraya gezdireceğim size. Burası da ufak, burası da on dakikada gezebileceğiniz bir yer. Tarihi kalıntılar var ve bu arada cami hala aktif. Yani içeride namaz kılınabiliyor. Şimdi oraya gezdireceğim. Hadi gelin. Şu anda cami hala tadilat halinde. Minareleri yapılıyormuş.
O kurbağayı yirmiye versen alalım ya.
Evet, içeriye kadınlar örtü takmadan, uzun kollu giymeden girmiyorlar. E, ziyaretçi olarak buraları geziyorsunuz. Ve halıya ayakkabıyla basmıyorsunuz. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz burada. Burada çok yüksek sesle konuşamıyorum. Namaz kılanlar var çünkü. Bakın, tarihi kalıntıları boyamamışlar. Böyle bırakmışlar. Ziyaretçiler sadece şu şeritlerden itibaren buralara girebiliyorlar. Buradan sonrası namaz kılmak için. Burası erkeklerin abdest alma yeri.
Yemeğinin de bayıltı zamanı.
Burada hala böyle bahçede bulunan, avluda bulunan kalıntılar var. Buraya da çıkalım. Burası neymiş merak ettim. Burası da arka avlu gibi bir şey. Caminin avlusu genel olarak böyle.
Bir de minik ziyaretçimiz var. Evet Neyra. Gezmeye mi geldin? Az önce erkek abdest alma yerini göstermiştim. Şurası da e, kadın abdest kabini. Orası kapalı. Kadınların abdest aldığı yerler kapalı. Sonra bahçeden şöyle devam edelim. Burada bahçede ve bu caminin restoresi esnasında veya kazı anında bulunan şeyler var, kalıntılar var. Bunlar mezar anıtları gibi. Onlara da bir yakından bakalım. Bu mermer ama müthiş bir işçilik. Şu işaretler yapılması, oyma harika şeyler. Şu minare yıkılmış deprem zamanında. Tekrar onarıp yeniden inşa ediyorlar. Şurada çok ilginç bir şey daha gördüm arkadaşlar. Şu pencere oyun içinde petekler var. Arılar bal peteği yapmış oraya. Böyle de ilginç bir şey gördüm. Ve bu kadar büyük kalın taşların üstüne konulup o yıllarda bu inşaların yapılması gerçekten büyüleyici.
Buralar hep buranın arka bahçelerine çıkıyor. Aslında çıktığınızda anlamıyorsunuz ama bayağı yüksek. Şu az önce şurada çıktığım merdivenlerin olduğu yer de çok yüksek ve merdiven e, basamakları bayağı uzun. Bunlar ne bilmiyorum. Yani bunlar gördüğüm şeyler böyle tarihi yapılarda kesin bir amacı vardır ama e, işte ben tarihi ya da e, biyografik bir gezi yapmadığım için genelde yüzeysel gezerken gördüklerimi anlatıp ve size nasıl bir yer olduğunu gösterdiğim bir vlog çektiğim için çok detaylı bilgi size veremiyorum ama siz bunları internetten araştırarak daha detaylı tarihçelerini, şeylerini öğrenebilirsiniz, özelliklerini öğrenebilirsiniz. İsabey Camii vlogum da bu kadarlık. Size burayı da gezdirebilirsem ne mutlu bana. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.